Evet arkadaşlar, ee, e, şeyin e, futbol iki bin yirmi beşin ikinci bölümüyle hepinize merhaba. İlk bölüm göstermiştim takımı, uzatmıyorum. Başlıyoruz. Alt-, as-, altmış F P S ile oynuyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Bak as-, altmış elli dokuz F P S görüyorsunuz. E, burada e, abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyun oynayalım yazın. E, ben, ben Enes Ek bu, e, bu maçta spikeriniz olacağım ve oyuncu geliyor. Kim geliyor? Göster bakayım. Oy. Yok. Yok hocam. Abi sağlam bir rakibe benziyor. Yani, e, rak-, takım olarak abi arkadaşlar neden hep Galatasaray geliyor? Yani ben Galatasaray olduğum için mi geliyor? Yani ben gol atmayayım mı diyor diyecektim hocam. Biz, biz onlar bizi yedi. Abicim şu kartı bile mülk ya. Nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Ama ben pro olduğum için yeniyoruz. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ee, size söylediğim gibi şey videosunu çekeceğim. Ee, e, öbürki hesap hesabını yani. Kendi telefonumda, bu babanın telefonu. Kendi telefonumda arkadaşlar ee, şey e, o kadromu göstereceğim arkadaşlar. Neden orada çekmiyorum? Çünkü çünkü arkadaşlar onun şeyi yeter yani, ona bir şey olmuş. Yani o telefona bir şey olmuş arkadaşlar. Ama oynanıyor yani. Ee, ve e, ben Enes Ek olarak, spikeriniz Enes Ek olarak maçı başlatıyorum. Ve maç başladı. Messi, Fabian Ruiz çekti. Alexander Arnold, Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden verdi. Olise, Olise, Kaan Ayhan. Top Kaan Ayhan gidiyor, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan. Alexander Arnold verdi. Phil Foden ama Musiala geçit vermiyor. Verdi. Fabian Ruiz verdi. Çekti. Çekti kenara. Hayır. Phil Foden. Messi, Ankara Messi verdi. Çok tehlikeli bir pas. Çok tehlikeli bir pas. Çok tehlikeli bir pas. Ve, ve gol. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Ve Enes Baba YouTube arkada kalıyor. Pas ver. Bir daha pas ver. Bir daha pas ver. Bir daha pas ver. Biz de gol atacağız arkadaşlar burada. Kaleci nereden çıkıyorsun kaleci? Ya bu kaleci şey mi arkadaşlar ya? Ee, devam ediyoruz. Alexander Arnold. Mami Thiam. Mami Thiam. Mami Thiam gol değil. Ee, Messi gol değil arkadaşlar. Sevgili seyirciler, sevgili arkadaşlar. Messi milim uzaklıktaki golü atamıyor. Ee, şöyle bir adam adama yapalım. Çünkü e, ben içeri gireceğim. Fabian Ruiz var ya arkadaşlar benim.
Daldı. Gol. O bizim hocam. O bizim. O top bizim hocam. Olise. Olise çekti. Ol Ama Messi. Messi gidiyor. Messi çekemiyor Messi. Olise. Messi. Ankara Messi. Verdi. Verdi Messi. Messi. Olmadı. Olmadı. Bir daha geliyorlar. Florian Wirtz. Olise. Messi. Messi araya. Messi. Phil Foden. Messi. Messi gidiyor. Messi. Valverde. Valverde bir şey yapacak mı? Valverde yapamıyor. Alexander Arnold topu çıkarmaya çalışıyor. Kim Jong-min. Kaan Ayhan'da top. Mehmet Yağmur gelmiyor top. Konyomin. Ya arkadaş ben biliyorum adını. S. Avduri. Ken Avduri. Robertson araya girdi. Messi çekiyor, Messi olmadı. Phil Foden'da top. Rahatlıkça Valverde alıyor topu. Çağlar Söyüncü de top. Phil Foden. Araya girdi Valverde. Musiala geri alıyor. Messi çekti. Messi. Messi. Messi gol. Son Heung-min gol. bir bir. Enes Baba YouTube beraberliği sağlıyor. Arkadaşlar. Evet. Maç yeniden başlıyor. Messi. Mehmet Thiam'a gelmiyor top. Caicedo. Florian Wirtz. Musa Foden. Foden'ın önemli geçti. Nasıl geçti? Foden ay. Vicario, Vicario tutuyor top Caicedo. Verdi Foden. Foden aldı. Foden araya girdi. Foden. Foden hayır. Olise. Alexander Arnold. Verdi Kaynuri. Messi. Akanji. Çağlar Söyüncü. Anduri. Mami Thiam da top. Mami Thiam. Mami Thiam. Mami Thiam. Mami Thiam hayır. Hayır o Donnarumma tutuyor. Ve bu dakikadan sonra da. Evet arkadaşlar, ben e, spikeriniz olarak Enes Enes Ek e, maçın anlatımında ikinci yarıya geçiyoruz. Maç ikinci yarı başlasın, hemen geri döneceğim arkadaşlar. Abone ve like atmayı. Evet arkadaşlar, yeniden birlikteyiz ikinci yarıda. Kayduri, Valverde, Olisen, Jimenez. Ay Kayduri, Fifo'nun araya da Mami Thiam. Mami Thiam'a gelmiyor top. Messi. Messi hayır. Çok kötü bir pas. Messi hayır. Galatasaray yeniden öne geçiyor.
Galatasaray yeniden üstünlüğü kuruyor. Messi, Icardi, Caicedo, Son Heung-min verdi. Alexander Arnold, Alexander Arnold. Arnold, hayır yapma. Yapma bunu bana. Bunu bana yapma Alexander. Kay Kaynuri. Caicedo kapatıyor. Akanji alıyor. Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Evet arkadaşlar. Şut! Şut ve şut! Ve gol! Enes Baba YouTube yeni e, beraberlik sağlıyor yeniden. Messi attıkça atıyorlar. Resmen delirdiler. Evet arkadaşlar. Rakip e, şeyini şey yapıyor. Arkadaşlar. E, ayarını çekiyor. Ben bir ayar yapayım e, takımıma. Hemen karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kadromuza bakalım. Kim varmış orada? Ee, Salah. Buraya geçtim ben sonra. Bakayım. Kim? Vallahi hiç oynayacak, oyn, oynayacak şey yok. Rakibin kadrosuna bakın arkadaşlar. Vallahi bak, rakibin kadrosu bende olsa var ya, öf dağıtmıştım onu. Yani şöyle bir beş tane atardım. Yani ben kadroya var arkadaşlar, oynama şey stili. Arkadaşlar şu süre bitsin. Adam galiba şey ee, yani beni kızdırmak için şey yapıyor. Ha, girdi. Hemen oyuna girip hemen geliyorum karşınıza arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Kays Kanuri. Messi. Messi alıyor. Gimenez hayır. Valverde. Valverde Messi çekti. Valverde. Valverde. Olise. Olise. Çağlar Söyüncü. Araya girdi Valverde. Valverde verdi. Valverde. John Yanvis yakalayamıyor. Musiala. Musiala gidiyor. Musiala çekti. Musiala. Musiala. Musiala gidiyor. Hala top onda. Kaydı olmadı. Ve Akanji golü gol attırmıyor. Şöyle bir bakalım. Akanji araya girdi. Olise. Olise top onda. Neymar hayır. Hayır. Çok yanlış bir hata. Olise. Çağlar Söyüncü.
Florian Wirtz. Caicedo, Messi, Akanji, Messi, Messi, Messi geçirmiyor. Akanji, Messi geçirmiyor. Golü attırmam diyor kaleme diyor. Ve sarı kartı veriyor. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Durun. Abone ve like atmayı unutma, unutmayın arkadaşlar. Galatasaray ve Enes Baba YouTube iki iki berabere. Adam adama yapalım. Arkadaşlar bir yerde ses gelebilir. Ona anneme babamın sesi filmi söyler. Atar mısın artık? Atar mısın? Atar mısın lütfen? Attı ve oy, az kalsın gol olacaktı vallahi. Onu ben atsaydım goldü ama. Ama o arkadaşlar benim ikinci şeyimde burada e, şöyle bir durum var. E, şey olacak. Yani e, kendi telefonumdaki hesabımı aktarabilirsem bunu oynayacağız. Ve Filifo ay Robertson Fil ya Robertson geri aldı. Son Heung-min verdi, Messi'ye veremiyor. Çekti. Gidiyor. Gittikçe gidiyor. Hayır. Phil Foden'da top. Phil Foden gitti. Robertson. Robertson. Messi aman Son Heung-min. Alexander Arnold araya giriyor. Naiduri. Phil Foden. Robertson çekti. Robertson. Hayır ya. Evet. Kaan Ayhan. Mame Thiam. Mame Thiam. Mame Thiam. Hayır. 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 Oh. Az kalsın. Kane'le maç kazanmaya gidiyordu Galatasaray. Durum değişecek mi? Hak, e, şey arkadaşlar, bu bizim güzel arkadaşımız yine bir şeye girdi. Şöyle bir bakalım. Yine girdi. Ya çıktı. Evet arkadaşlar. Bu arada e, bugün ve her gün üç tane video gelecektir. Her gün üç tane video. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on sekiz öyle. E, ver bakayım. Odise, Odise hayır ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, Enes Baba YouTube Galatasaray S K iki iki beraber kalıyor ve bu maç burada bitiyor. Ben anlatımımda spikeriniz olarak Enes Baba YouTube e, bu şeyde burada bulunduğunuz için teşekkür ederim.
And we come to you now with a quick request for support for our charity Champion Football.
Görüşürüz. Bay bay.